Bakayım. Evet, şöyle bir şey var. Bazen daha çıkar. Bir neden bir bakın güzel. Yazıyorlar.
Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım bugüne kadar. Bu aşkın sonu yok ölene kadar, bırakmam peşini, yar sen benimsin.
Var mı yerinde?
Koptum bu gece,
Gerek yok ki.
tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Bunların yapacağım ha.
Koptum bu gece gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Mavi yerden başlıyorum. Biliyorsun değil mi o parçayı? Bunu söyleyeyim. Yok hayır. Bunlardan mı başlayayım? Yok yok, sen söyle, o direkt gelir zaten.
Gidişin
Bir dakika. Birinden geçiyorsun değil mi?
Gidişinle her gün bunalımdayım. Kaybettim aklımı, isyanlardayım. Sürgünüm yine ben firarlardayım. Tutukluyum sende, yar sen benimsin. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbim ya ya ya. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Koptum bu gece gece, tutmayın
Koptum bu gece gece,
Sen de söyle, sen de söyle. Şey söyler misin?
beni, ölüm
ölüm korkutmuyor
Seven kalbimi.
Seven kalbimi oy oy oy.
Şekil oldu lan.